Merhaba arkadaşlar, ben Alican Özdemir. Bugün size büyülü ormanda nasıl çar kasılır onu anlatacağım. Arkadaşlar öyle büyütülecek, abartılacak bir şey değil. Büyülü ormanda çar kasması, öncelikle onu söyleyeyim. Birazcık ufak tefek bir maliyetleri var. Onlar da simyalar. Geri kalan itemler öyle abartılacak bir maliyeti yok. üç parça simyanız olması lazım diyorum. Benim düşüncem. Başka arkadaşlar simyasız bile kasıyor olabilir. Burada bir Grena olması lazım. S P absorbeli, S P ve H P'li olmak üzere. Mitsi işimiz olması lazım. Çift T P H P absorbeli. Bir tane de Yakut. Çift S T R. Direniş veya savunma, siz hanginize, kendinize nasıl uygun görüyorsanız öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Burada öyle çok ağımlı şamlı itemlere gerek yok. İtemleri ben de gördüğünüzde şaşırabilirsiniz. Yani ben de ilk girdiğimde şaşırdım yani başka çarlarda. O kastığımız başka bir çar şu an. Arkadaşlar biyoloğunuz seksen beş ve üzeri ise çok büyük bir avantaj sizin için burada. Onu öncelikle söyleyeyim. Hani aşağı görevlerdeyseniz biraz uğraştırabilir. Kasma açısından yavaş kasılırsınız. Saldırı hızı ve vesaire falan filan. Onlarınız düşük olduğundan dolayı. Size bonusları göstereyim ilk önce. X P bonus. üç yüz yetmiş beşe düşmüş. Pastayı bastık. Pasta gerçi vardı da. Drop düştü herhalde, bilmiyorum. Anlamadım. Pardon. Zehirli huzur bozucu kapanmış. Nasıl kapandıysa. dört yüz elliye tekabül etti az önce gördüğünüz ekranda orada. Şu metinlere yanaşmamaya dikkat edin. yüz yirmi level metinlere. Ee, yüz yirmi level metinlerde çok yavaş kesiyor. Kas kesiliyor yani. Zaman kaybı. Değmez. Ya yüzlük metinlerde kasılın. Güzel drop verir. Ya da böyle çarı otava bırakıp A F K bırakacağınızı kendinize haritada bir yer belirleyin. Slotların bol olduğu yer. Ben burada takılıyorum genellikle. Otomatik hava alıyorum. Burada kasıyor artık kendi kendine. İtemlere gelelim ve kostümlerden başlayalım ilk önce. yirmi şeytan bir şeker çubuğumuz var. Kostümümüz on beş rüzgar altı büyü şeklinde. Başlığımız, eee, yirmi şeytan olmak üzere. Arkadaşlar kostümleri farklı farklı kombin etmeyin. Aynı olsun. Dokabi'ye Dokabi mesela. Şimdi buradan X P bonusu alıyoruz ekstradan. Kombin olduğu için. Kendi yani Dokabi kombini olduğu için.
Sonra itemlere gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düz bir altın bezeli ayakkabımız var tekrar. on rüzgar için aldım bunu. bir buçuk won tuttu, her neyse parasını boş verelim. Para konularına girmeye gerek yok. Öyle çok yüksek maliyetli itemler almayın. on beş rüzgar bir hani artı dört cennet bilezik. Cennet, gümüş kolyemiz var. bin I P, üç derici beş bayılma. yirmi şeytan zümrütümüz var. Titan kalkanımız var. Siz Şahin kalkan vesaire de tercih edebilirsiniz. Ben de bu vardı. Bunu kullanıyorum. Ekstradan gidip kalkana bir masraf açmamak için yani. Ben de bu vardı. on beş rüzgar. Kale kask. Tılsım önemli değil burada. Bir işe yaramıyor tılsım. Zehir kılıcımız böyle. Dediğim gibi arkadaşlar öyle çok maliyetli bir kasılma itemleri yok. Bir tek simyalar biraz uğraştırıyor. O kadar. Onun dışında burada slotlarda mitril, sağlam ip falan filan bir şeyler düşüyor. Onlardan yakalayabilirsiniz. Onlar da para eder. Artı basma item falan diyorlar herhalde. Ben de pek bunları artık kullanmadığım için daha önce. Her şeyin hazırını aldık. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Öyle yani arkadaşlar. Zor bir yanı yok. Kesinlikle gözünüzde büyütmeyin. Bazıları, bazı arkadaşlarınız abartabilir. Uğraşmamak için. Menfaatçi arkadaşlarınız. O yüzden kendiniz deneyin. Öyle görün. Kolay yani. Zor bir yanı yok. Slotlara yani böyle üç buçuk kavruyor. Gördüğünüzde. altı kavruyor. Porki açamıyorum. Bunu açtığımdan dolayı. Bu çünkü X P veriyor. Ama pet çağırabiliyorum. Bunu da bilin. Aklınıza bulunsun yani. Metinler var şurada. Onları da keselim. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Şurada botu kapat. Şey, botu demişim. <laughs> Neydi o? O tavuğu kapatalım. Yani böyle kesiyor yavaş yavaş. Metinler güzel X P bırakıyor. Bunlar eşya metni değil. X P metni. Arada ruh taşı vesaire atar da çok nadir. <clears throat> Onlar da zaten bir işe yaramıyor. Buraya gelen adam zaten metin kesmeye gelmesi birazcık bana saçma geliyor açıkçası. Para kasmak için yani. Ha var yüz yirmilik metinler var. Onlar atıyor dropları güzel. Ama onları hızlı kesmek önemli. Canları biraz yüksek. Dayanıklılıkları biraz yüksek. Öyle yani arkadaşlar. Şu metni kessin. Aşağıda bıraktığı X P'yi size göstereceğim. Sırf bu metin için videoyu uzatıyorum arkadaşlar. Şu an X P aşağıda alt yazıyı açtım. Gör.
Evet, kesilmek üzere. Bitti. dört milyon altı yüz altmış iki bilmem ne bilmem ne gidiyor. Bak gördüğünüz gibi metin patlayan X P'si bu. Patlayan metin X P'si. Öyle yani. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Gözünde büyüten arkadaşlarımıza. Allah herkese <laughs> kolaylık versin. Kas, kasma işi hiç kolay değil. Öyle yani. Burada böyle insanlarla uğraşıyoruz.